Ey zor durumda olanların imdadına yetişen Rabbim! Ey varlıkları bütün halleriyle gözetip koruyan Rabbim! Ey merhametlilerin merhametlisi! Muhakkak her şey senin tasarrufundadır. Sen dilemedikçe bir yaprak dahi kıpırdamaz. Hikmet sahibi sensin. Kudret sahibi sensin. Eğer sen şifa vermezsen hastaların şifası kimden umulur? Derman vermezsen dertli kullar kime sığınır? Dardaki kullarına yardım eden sensin Allah'ım. Yakarışımız ancak sanadır Allah'ım. Bütün aczimizle sana sığınıyor ve yardım diliyoruz. Senin dinine hizmet için mücadele eden bu kuluna, Şafi ismi şerifin hürmetine şifa eyle ya Rabbi. Yüce Habibin hürmetine dualarımızı lütfen kabul eyle. Kabul eyle. Kabul eyle.